2 ay öncesi Rumeli Hisarı. Oyuncu Pelin Sönmez'le şarkıcı Berkay felekten bir gece çalıyorlar. Habercileri fark ettiklerinde panikliyorlar. Çıkışta hanımefendi tedirgin. Aşk yok diyor.
Yeni bir ilişki mi?
Saçmalamayın kardeşim benim Berkay yok artık ya.
Berkay da tedirgin.
Gözlerden uzak mı? Yani gözlerden uzakla hiç alakası yok. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım.
O da aşk yok diyor.
Bu görüntüden sonra peki Murat Bey rahatsız olur mu?
Biz onunla beraberdik bütün gün. Bugün Murat'la beraberdik.
Tedirginler zira Pelin Sönmez popçu Murat Dalkılıç'ın eski sevgilisi ve Berkay da Murat Dalkılıç'ın en sıkı dostu.
Murat benim 3 yıllık ev arkadaşım. Benim kardeşim.
Berkay olmaz öyle şey derken
İçki içiyorduk orada. Hani o şekilde görüntülenmek istemediğimiz için. Yani tek sorun bu. Başka hiçbir şey yok.
çok telaşlı.
Kardeşim olmuş bir adamın kız arkadaşıyla herhangi bir münasebetimiz söz konusu olamaz. Ama benim çok sevdiğim bir arkadaşımdır. 5-6 aydır görüşmüyorduk. Dün de telefonunu açtık. Bugün için onun seti bitti. Yemek yedik.
Devamında Pelin Sönmez rahat görünüyor.
Siz de tabii işinizi yapıyorsunuz. Hepinize çok saygı duyuyorum. Çok teşekkür
Berkay'ın ise eli ayağına dolaşıyor. Yasak aşk iddiasını yalanladıkları halde
İnşallah saçma bir şeyler yazılmaz.
o gece birlikte eve gidiyorlar.
Dur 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 dur.
2 ay sonrası Arnavutköy.
Ya bir tanesi.
Hayır, sen konuşacaksın.
Ver.
Berkay nihayet karşımızda.
<laughs>
En sıkı dostunun ex aşkıyla yakalandığı
Ben onunla alakalı açıklamamı yaptım. Zaten böyle bir soru bile saçma.
ve eve beraber gittikleri hatırlatılınca
Metinler'de beraber eve girdiniz. Sizin
Yok öyle bir EM muhabbeti yok abi. Hiç siz o yanlış bir durumdu.
geriliyor.
Seni sevdiğim için cevap veriyorum. Normalde çekip gidecektim. Kabalık olsun istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için, alakanız için. Kolay gelsin. Sağ olun.
Ya Murat Dalkılıç? Söz konusu görüntülere tepkisi ne oldu acaba?
Murat Dalkılıç bir şey söyledi mi o görüntülerden sonra?
Biz dün yemekte beraberdik. Benim en yakın arkadaşım olur kendisi ve sürekli hala görüşüyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Hayatınızda görüp en saman atıcı adam bu. <laughs> Böyle basıyor ve izmiz yok.
Ne yapayım? Dirty bit.